Merhaba, ben Aziz Ahmedov. LinqiApp'in kurucu ortağıyım. LinqiApp aslında dünyayı İngilizce konuşturan bir mobil uygulama. Bugün itibariyle yüz doksan bir ülkede kullanıcısı var. Biz LinqiApp'te insanları bir araya getiren bir platform hazırladık. Mobil uygulama. Ee, İngilizce pratik yapmak isteyenleri bir araya getiriyoruz ve oyunlaştırılmış bir şekilde konuşma pratiği imkanı sunuyoruz. Ayrıca boşluk doldurmak yerine oyunlaştırılmış bir yolculuk sunarak onların dil öğrenimini sağlıyoruz diyebilirim. Lonca'daki şimdiye kadarki deneyimlerimiz güzel geçiyor. Keyifli, eğlenceli ve öğretici. Yapılan destekler bizim için gayet tatmin ediyor diyebilirim. Umarım sonraki durumlarda da çok güzel bir şekilde devam edeceğiz. Lonca ile beraber P O C çalışması yapıp yeni bir ürün geliştirmeyi hedefliyoruz. Hedefleri konuşmak gerekirse iki bin yirmi dörtte biz ürünü ikinci versiyona güncellemeyi ve orada da farklı dillere yayılmayı hedefliyoruz. Şu an sadece İngilizce konuşma pratiği platformu mobil uygulaması olarak geçiyor ama dokuz ay sonra farklı dillere de expand ederek bunu büyütmeyi hedefliyoruz. Şimdi